Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft üçüncü videomuzu çekiyoruz. Yanımda abim var, Mustafa Dünü Soykara'yım.
Bir dakika. Oğlum bir dakika, sana niye vuramıyorum?
Lan vurma! Git!
Ya oğlum bir dakika, bir şey diyeceğim ben. Senin zırhın, zırhın vardı, ne oldu o zırha?
E, kayboldu, bilmiyorum.
Bir dakika, yaratıcılık modunu alacağım hemen ben.
Bana... Tamam, ben kendime şey ayarlarım. Bir
Yaratıcılık modunda sen altın olacaksın.
Tamam. <laughs>
Hadi tamam. Açtım yaratıcılık modunu.
Tamam. Alıyorum, bekle.
Arkadaşlar selamünaleyküm, ben de varım burada. Ne yapıyorsunuz lan?
Bunu alayım.
Oo.
Bunu alayım. Bunu alayım.
Aga bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Bunu alayım. Bir de altın kılıç alacaktım değil mi?
Evet.
Tamam, ben hazırım.
Evet bak, fritet yaptım kendimi.
İyisi Mustafa mı okulu?
Ne diyorsun oğlum? Lan vurma vurma, dur skinimi değiştireceğim lan. Hile bas peach.
<laughs> Gel lan. Elimde sekiz tane kaç?
O ne kaçıyordu? Oo, eğlendin sen, eğlendin sen. Yiyin baba.
Tamam.
Buradan çıkmak yasak. Hey onunla.
Ha, eşyalarımı alsam dur. Eşyalarımı bırak.
Anasını. Bu bunlar nerede?
Şurada giysem donumu. Arap kızımı.
Ne diyorsun lan?
Arkat anam. Ne var?
Hadi gel şu da daireye bak. Sen bir kere bile beni yenemedin. Ben seni sürekli yendim. Oğlum sana hayırdır?
Geldim.
Aa dur bir dakika. Aa bir dakika tamam, ben de eğlendim. Ben de eğlendim. Ben de eğlendim. Ben de eğlendim.
Tamam.
Tamam bu tur senindir ama bir dakika ben şu... Madem sen o kılıcı aldın.
Abi ben yani ikimiz de üç karış alalım.
Hayır aga, hayır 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 hayır. Neredesin lan sen?
Arkada bak. Abi dur. Abi dur. Ezmek abi eşyalarımı bırak ya.
Anasını.
Ver çekicimi.
Çok benimle uğraşalım da.
Ah, ah.
Oğlum sürekli bir kişiler var ya. Öldür şunları, öldür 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 öldür. Hadi oğlum. T V çekilen lan arkadaşlar bir dakika.
Abi götümü götümü vuruyor.
Lan oğlum videoyu durdur.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar ben yattım. İlk başta sırrımı giydim. Ya sırrımı giyeceğim ben.
<laughs> Aa, ne gerizekalısı oğlum.
Geri zekalı.
Daha bir dakika ben.
Şimdi kattayız. Yoksa zaten çömmüştüm.
Oğlum dur, ben de bir acıktım ya. Bir acıktım, kalbim kalplerim gitti. Dur bir yemek yiyeyim.
Açıktan göstereyim.
Tamamdır aga, bu aşkın azıcık bastırır. Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yedin? Abi dur. Ben de inek kessem bekle.
Hayır inek, o yavruyu kesme.
Gel lan buraya.
Cani seni. Cani oğlum neredesin?
Kestim ki.
Şerefsiz.
Tamam tamam abi. Abi. Ya abi ilk eşyamı kaybedeceğim.
<laughs>
O ne lan? Koyun keseyim bari. Abi, abi bu ne?
Girsene bir oraya.
Aa, ya, ya, hayır. Abi bak. Abi. Abi bir dakika ben koşu koyunumu kesip yemek yapsam da.
Hayır oğlum gel daha V S'ye devam.
Oh mis mis koyun eti.
Oğlum V S'ye devam lan.
Dur üstümü giyineyim bari.
Peki o zaman ben de, ben de birazcık inek keseyim.
Beni de bekle, ben de geleceğim inek kesmeye.
Biz de adam akıllı V S yapamadık.
Abi donmuş kesme, donmuş haram.
Zaten kes, neden keseyim oğlum, mal mıyım ben?
Oyunda da olacak haram arkadaşlar. Çiğ mi yedin? Yersin be.
Oğlum Minecraft'tayız. Minecraft'ta. Minecraft'ta hadi gel.
Dur lan.
Bak bir gel.
Aa.
Oğlum bir V S atacaktık, gel lan.
Şunu da keseyim tamam. Gel lan buraya. Pislik koyun. Oo. Gel sen kaçma. Kaç gitme.
Hadi oğlum.
Gitme buradan. Heh, tamam. Eh.
Zaten agacım sen de
Altı tane etim var. Vurma.
İksiri oğlum.
Dört tane etim kaldı.
Hadi oğlum.
Aa şurada da koyun varmış. Onu da kesip sonra başlarız.
Abi koyun kesme.
Gel.
Bunların etlerini de ben alırım. Sen yiyemezsin. Senin yememe hakkın yok.
At keseyim ben de o zaman.
Hadi oğlum gel ya. Gel lan.
Şu atı keseyim gelsem.
Kaydı durdur oğlum. Kaydı durdur o zaman.
Tamam arkadaşlar durdu. Başlattım. Bunlar abi de. Abi.
Ah, etleri de alalım şöyle.
Ben sayımı verin.
Al sana zırh.
Kıyışım.
Kılıç aga kılıç ölmüş.
Ver. Abi dur ben şu an yaratıcı moduna alsam kendimi.
Alamıyorsun. Öyle bir şey yok.
Abi yaratıcı moduma al.
Yaratıcılık modunu açmıyorum lan.
Abi vurma ben. Bir daha vur kaçırım.
Hadi giy şu zırhını. Şu zırhını giy de bir savaşalım ya.
Dur giyeceğim bekle ya. Bak abi.
Oğlum nasıl yendim ama seni? Her nasıl bir baksana bana. Şşt, şşt. Arkana dön lan pis. Baksana bana. Uy Allah bela. Kayda durdursana lan.
Durduramam. Başlattım.
Hayır bismillah.
Abi ilk ben saldırayım, sen daha güçlüsün.
Hadi bir yemeğe mi? Hadi bakalım.
Abi ilk ben saldırayım ya.
İlk sen saldır.
Tamam başlayalım. Sen burada kal abi. Ben kayalım. Ha, buna abi yarım canım var. Anlamıyorum.
<laughs> Arkadaşlar videoyu bitir arkadaşlar.
Abi yedi, da, yedi dakika olmuş.
Ya her neyse arkadaşlar, şimdilik bugünlük videomuz bu kadar olsun.
Ay, abone olmayı, like atmayı da unutmayın.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.